Bu parçada sorularından hangilerinin cevabı yoktur deniliyor ve biz hemen sorulara dönüp ve sonra da parçaya dönüyoruz değerli öğrenciler. Hangisinin olmadığı soruluyor. Klasik Türk müziğini halk müziğinden üstün kılan özellik nedir deniliyor. Parçada bu üstün kılan özellikten bahsedilmiyor. Dolayısıyla birinci sorunun cevabı yoktur. Hangi müzik türü geniş kitlelerce ilgi görmüştür deniliyor. Burada birincisi halka mal olmuştur deniliyor. Türk müziği ve modern müzik çoğunluğun dilinde yaşar diyor halk müziği. Dolayısıyla burada bu sorunun cevabı vardır. Modern Türk müziği hangi kaynaktan beslenmektedir? Modern Türk müziği ise modern Batı müziği etkisinde gelişmektedir. Dolayısıyla Batı kaynaklıdır. Bunun da cevabı vardır. Halk müziğinin yayılma alanı neresidir? Halk müziğinin yayılma alanı bir takım duyguların etrafında yerli konularla örgütlenmiş bir müziktir. Bu müzik milletimizle beraber yalnız ülke sınırları içinde yaşayıp gidecektir deniliyor. Dolayısıyla bu sorunun da cevabı vardır. Yani 2, 3 ve 4. soruların cevabı var. Ancak birinci sorunun cevabı yoktur. O da A seçeneğinde verilmiştir. Cevap A'dır. Bu parçada söz edilen yazarla ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur deniliyor. Biz hemen sorulardan yola çıkarak ne yapıyoruz? Parçadan cevapları buluyoruz. Masalları derlerken nasıl bir yol izlemiştir? Burada verilmiştir. Şehir, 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 köy köy dolaşmış, masalları dinlemiş, onları kaydetmiş, yoğurmuş ve özümsemiştir. Bu ifade A seçeneğindeki sorunun cevabıdır. Derlediği ürünleri toplu olarak yayınlamış mıdır? Evet, burada kitaplaştırmıştır ifadesinden anlıyoruz. Dolayısıyla bu sorunun da cevabı vardır. Alanındaki deneyimi nasıl elde etmiştir? O da burada verilmiştir. İstanbul'a geldikten sonra folklor çalışmalarına yoğunlaşmış, halk hikayelerini, masal ve efsaneleri dinleyerek bu deneyimi elde etmiştir. Bu sorunun cevabı da vardır. Dolayısıyla D seçeneğine geçiyoruz. Hangi edebi türler üzerinde çalışmıştır? Onu da nereden anlıyoruz? Masallar üzerinde yoğunlaşmıştır ifadesinden anlıyoruz. Bu sorunun da cevabı burada verilmiştir. Dolayısıyla değerli öğrenciler, C seçeneğindeki sorunun cevabı yoktur. Çalışmalarında hangi döneme yoğunlaşmıştır? Dönemden bahsedilmiyor. Doğru cevap C seçeneğidir.
Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine bir karşılık olarak söylenmiş olabilir? Hemen sorulara dönüyoruz. Yazdıkça yazma becerisini arttıracağına inanıyor musunuz deniliyor. Kitap okuyan bir arkadaş çevrem vardı. Bu arkadaş grubuyla sık sık bir araya gelir, birbirimizi motive eder, yazılarımızı değerlendirirdik. Çünkü yazmanın böyle bir tarafı var. Bir hikaye anlatıyorsanız bunun mutlaka anlatıcısı yanında okuyucusunun da olması gerekir deniliyor. Bu sorunun cevabı olmadığı anlaşılıyor. Çocukluk döneminizde kitaba ulaşmak için neler yaptınız? Burada kitaba ulaşmaktan da bahsedilmiyor. Bu sorunun cevabı değildir parça değerli öğrenciler. Eserlerinizdeki bazı kahramanları çevrenizden mi seçiyorsunuz? Çevreden de bahsedilmiyor. Dolayısıyla bu sorunun da cevabı değildir. Dünya görüşünüzün şekillenmesinde sizi en çok kimler etkilemiştir? Dünya görüşünün şekillenmesinden de bahsedilmiyor parçada. E seçeneğindeki sorunun cevabı da değildir parça. Yazar olmanızda sizi isteklendirip yönlendiren var mıydı? Evet, burada ne diyor? Parçanın sonunda özellikle. Evet, bu arkadaş çevremin, bakın burada bu arkadaş çevremin yazar olmamda çok katkısı olduğunu söyleyebilirim. Arkadaş çevrem dışında üniversiteden bazı hocalarımı da sayabilirim diyor. Hocalarım yazılarımı okur, bazı konularda gerekli gördükleri uyarılar yapar ve beni yönlendirirlerdi diyor. Dolayısıyla D seçeneğindeki sorunun cevabı olduğu anlaşılıyor parçanın, cevap D'dir. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisini karşılık olarak söylenmiş olabilir? Biz hemen seçeneklerdeki sorulardan yola çıkıyoruz. Sanatçılar gelenekle olan bağlarını nasıl korurlar? Edebiyat da dil gibi, insan gibi, dışarıdaki hayat gibi nihayetinde değişmeye ve gelişmeye dönüktür. Balzac'tan yola çıkanlar onu taklit ede ede değiştirip yollarını çizdiler. Balzac'ın ardından gelenler Flaubert, Balzac betimlemelerindeki bilgiyi siler. İngiltere'de Joyce parodilerle yüklü ve Balzac'tan çok farklı bir roman dili çıkarır karşımıza. Balzac'ın hayranı Proust ise bir kokudan yola çıkarak aklının odalarında ve edindiği yeni sesle binlerce sayfa gezdirir bizi. Bu sorunun cevabı olmadığı anlaşılıyor değerli öğrenciler. A'yı eliyoruz. Yazarlar dili dönüştürmek için hangi kaynaklardan yararlanır? Dili dönüştürmeden bahsedilmiyor. B'yi de eliyoruz. Kendi üslubunu kurmak isteyen sanatçı nasıl bir yol izlemelidir? Bundan da bahsedilmiyor. Bu sorunun da cevabı değildir. E seçeneğinde Batı romanının gelişim süreci nasıl şekillenmiştir? Bunun da cevabı değildir. Burada D seçeneğinin cevabıdır. Başka yazarlardan etkilenmek özgünlüğe engel olur mu? Bu sorunun cevabı olarak karşımıza çıkıyor metin. Dolayısıyla cevap D'dir diyoruz.
Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine bir karşılık olarak söylenmiş olabilir deniliyor. Biz seçeneklerden yola çıkıyoruz. Bir gazete yazısı olan röportaj edebiyatımızda ne kadar yer bulabilmiştir? Parçaya dönüyoruz. Röportaj tanıklık olmadan yazılmayan bir yazıdır. Mutlaka tanıklık yapacaksınız. Yaşar Kemal'den başlarsak eğer mesela o röportajı besbelli edebiyat olarak görmüştür. Edebiyatta işin içine kurgu girer. Edebiyat okuduğunuz zaman kafanızda bazı şeylerin canlandığı, yazarın da sizi buna ittiği şeydir. Ama gazetecilikteki röportaj gerçekten yola çıkar. Burada değerli öğrenciler A seçeneğindeki sorunun cevabı olmadığı anlaşılıyor. C seçeneğinde edebiyatçı olmanın başarılı bir röportajcı olmada etkisi var mıdır? Bu sorunun da cevabı değildir. Kurgunun katıldığı röportaj yazısı roman türüne yaklaşmış olur mu? Bu sorunun da cevabı değildir. D'yi de eliyoruz. Dil özellikleri açısından röportaj yazmak roman yazmaktan zor mudur? Bundan da bahsedilmiyor. Burada B seçeneğindeki sorunun cevabı olduğu anlaşılıyor. Röportaj ve edebiyat üzerine neler söylenebilir? Aralarında nasıl bir bağ vardır? İşte bu ifadeler bu bağı anlatmaktadır. Doğru cevap B'dir diyoruz. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık olarak söylenmiştir deniliyor ve biz hemen sorulara dönüyoruz ve sonra parçaya dönüyoruz. Günlük hayatta yaşadığımız kaygıların yaşam kalitemize etkileri nasıl oluyor? Durumsal kaygı, sınava girme, topluluk karşısında konuşma, trafikte araç sürme ve benzeri gibi özel durumlara karşı karşıya kalındığında yaşanan kaygıdır. Burada durumsal kaygıyı anlatmış. Bir anlamda beklentiyi karşılayamama ve başarısız olma ile ilişkilidir. Performans kaygısı diye de tanımlanabilen bu kaygı türü hemen hemen hepimizin hayatında belirli durumlarda yaşanabilir. Sürekli kaygı ise daha çok kişilik yapımıza ilişkindir. Genel olarak hayata karşı olumsuz bakma, huzursuz ve gergin hissetme, karar vermeme, yemek ve uyku düzensizliği yaşama gibi belirtilerle kendini gösterir. Sürekli kaygının iyileştirilmesi süreci çoğunlukla bir uzman eşliğinde gerçekleşir. Bu sorunun cevabı olmadığı anlaşılıyor değerli öğrenciler. Günümüz yaşam koşullarında insanları kaygılandıran belli başlı nedenler nelerdir? Bu sorunun da cevabı değildir. Burada durumsal kaygıyla sürekli kaygıyı karşılaştırmış ve özelliklerinden bahsetmiş. Kaygı bozuklukları psikolojik rahatsızlık olarak değerlendirilmeli midir? Bu sorunun da cevabı değildir. Durumsal kaygılar hangi durumlarda süreklilik kazanıyor? Bundan da bahsedilmiyor. Dolayısıyla D'yi de eliyoruz. Burada doğru cevap E'de verilmiştir. Durumsal kaygı ve sürekli kaygı arasında belirgin fark var mıdır? İşte farkları burada yazar sıralamış. Dolayısıyla parça E seçeneğindeki sorunun cevabıdır. Cevap E'dir diyoruz.
Aşağıdaki sorulardan hangisi bu cevapların herhangi biriyle ilişkili değildir deniliyor ve biz hemen seçeneklerdeki sorulara dönüyoruz. Ve B seçeneğindeki soru, bir şarkının kalıcılığını sağlayan müziği mi yoksa sözleri mi? Bunun cevabı ilk metinde verilmiş. Müziğin kalıcılığını sağlayan genelde melodidir denir. Ancak ben söz ve melodinin bu etkiyi birlikte sağladığını düşünüyorum cevabı ve bu etkiyi oluşturan melodi olduğu kadar söz de bence cevabı B seçeneğindeki sorunun cevabıdır. C seçeneğindeki soruda kendinize yakın hissettiğiniz, yaşamınızda önemli bir yer tutan müzisyenler ya da gruplar kimlerdir? Sorusunun cevabı da burada son metinde verilmiş. Müzikleriyle yalnızlığımı giderdiğim birçok topluluk, birçok müzisyen var ama her zaman yanımda hissettiğim ve zamanı geldiğinde dönüp sığındığım tek bir sanatçı Barış Manço. 25 yıldır Barış Manço dinliyorum diyor. Dolayısıyla bu sorunun cevabı da burada verilmiş. Yani C seçeneğinin cevabıdır bu. Bu da B seçeneğinin cevabıdır. Peki diğer sorulara bakalım. Müzik üzerine yaptığınız çalışmalardan ya da yazdığınız eleştirilerden söz eder misinizin cevabı da burada verilmiş. 20 yılı aşkın bir süredir Batı kaynaklı popüler müzik üzerine teorik yazılar yazmaya çalışıyorum. Şarkıdaki şiir kitabımda, evet, bu D seçeneğindeki sorunun cevabı oluyor. Dolayısıyla son soru, içinde bulunan mekanlara göre dinlenen müzik tercihinin değiştiği söyleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz cevabı da, yani E seçeneğindeki sorunun cevabı da burada verilmiş değerli öğrenciler. Ne diyor? Çok şey dinlediğim için bu soruyu cevaplamak zor. Adalar vapuru tercih ediyormuş. Bir de metrolara inildiğinde ise elektronik müzik daha uygun gibi diyor. Dolayısıyla B, C, D ve E seçeneklerinin cevapları var ancak A seçeneğindeki sorunun cevabı yoktur. Cevap A'dır diyoruz.